Merhaba arkadaşlar, Lumberjack Gaming'in yeni bir San Andreas bölümündeyiz. Bugün San Andreas'ın ikinci bölümündeyiz. En son o bisiklet görevini ve Ryder'ın görevini yapmıştık. Oley. Neyse yaptık işte. Şimdi de Sweet'e gidelim. Arkadaşım benim. Giremedik ve giremiyorum. Ha.
Come on, fat boy.
Yeah. Watch out, fool.
Hadi şişman çocuk, hadi şişman
Come on, fat boy.
Watch
çocuk, şişman çocuk kendine
Fat boy, look at
this, watch this.
bak, kendine.
look at.
Evet, evet, evet.
Look who's here. It's
Bam!
Koşan adam.
Running Man. What, you think you back on the set?
Koşan adam senin
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
abimsin, sana küfretmek istemiyorum.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again.
Hı hı.
Take this paint and go hit shit up.
Ne yapacağım?
Start with our own set first.
Pompalayacağım ben şimdi o boyayı. Ne yapacağım?
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
Hünerini görelim bakalım.
Hey, wait up.
Nah, thought you'd hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, for sure.
Aynen sürmek isterim. Hadi be.
Y'all, my bluntin' ain't bluntin'. Let me take a quick smoke break, y'all. Oh, let the Funktopus do his thing. <laughs> A, B, C, D, me.
Üf, ne efsane daldım be.
The Funktopus, y'all.
Ne efsane. Ya kapat şu radyoyu ya. Hop geldik. Şimdi ben buraya Grove Street'te şekil yapamıyor musunuz ya hocam?
Watch for those rollers as I tag this up.
Grove Street. Tamam, ballaların grafitilerini boyayacağız.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
Hadi bakalım. Dur dur, gel lan buraya gel. Grove Street'e şekil yapamazsınız. İtler sizi. Anladınız mı lan? Hadi bakalım. Ula adam olun. Grove Street. Heh, çıktım. Şimdi Tarzanlık zamanı. Işık. <laughs> Bir şey yok. Gel gel gel. İn lan arabadan. İn lan. Lan vuramadım araba. Bir tane arabaya vuracağım. Gel. Gel kapışak. Gel. Gel zehirleyeyim mi la seni? Zehirleyeyim mi ha?
I warn you, I don't give a fuck.
Götoş. Ha? Kaçma gel. Kaçma. Kaçma gel. Kaçma orospu.
Trying to get laid out.
Gel. Aa, polis abi, saygılar abi. Gel gel. Kaçma. Annen oç. Gelme. Gelme. Gelme.
I'm trying to tell my ex-wife.
Gelme. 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 Gelme.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
<laughs> Oo, karılara bak. Oo, gene aynı karılar.
I thought I taught you better than this.
Klonları.
I ain't gonna say I told you so.
What the fuck's name are you doing?
Ballolar. Aha. Sıçrarsın. Zıvan.
CJ, I warned you.
Anne. Karıya bak.
You hit this up here, and I go up and do another hood.
Ula karıya bak la. Hemen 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 hemen. Polise hiç sataşmadan. Aa, polis gitmiş la. Polis gitmiş. Bu arada arkadaşlar GTA San Andreas'ta hiç hile kullanmayacağım. Haberiniz bilginize. Haberiniz bilginize aynen. Bilginize. Bilginize daha iyi. Ya da haberiniz olsun. Haberiniz olsun mu bilginize mi? Hangisi olsun acaba?
What the fuck?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun Götoş? Aa, ne yapıyorum la ben?
That's the best you got?
Get that fool!
Ne diyorsun Götoş? Ya hayır, polis neden geliyor ya? Hemen hallet şunu. Hayır. Hadi oç, hadi gelsene, gel gel. Gel gel gel, hadi oç. Annen oç. Aa, polis geliyor.
You and me, let's go.
Aa! Aha kaç, sıçtım. Aş işte şimdi sıçtınız. Nereden gideceğim ya? Hadi hadi. Ya lütfen gelmeyin ya. Görevdeyim, görevde. Uçlar. Hele bir gelişeyim var ya, sizin annenizi belleyeceğim lan. Göreceksiniz siz. Güçlenince kaos yaratacağım oyunda. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Anne.
Carl, quick, get in!
Nerede araba? Arabanın üstüne atlayayım hemen. Hülo! Uf. Hayır, bin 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 bin.
Get us back to the hood, CJ.
Gel hoş gel gel.
CJ, I warned your ass.
Gel, gel hoş gel, kapışak gel. Araba vs atak gel. Gel hadi gel. Hadi ırzını. Hadi hadi. Neyse yeter bu kadar. <gasps> Hayır. Hayır. Araba burada kalamaz. Hayır, araba burada kalamaz. Hayır hayır hayır.
Get in, nigga.
Hayır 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 hayır. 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 Çok çılgınım. Arabayı ittir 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 ittir. İttirsene.
Bagged another fool.
Vuramıyorlar lan böyle. Göt kadar canım kaldı. <laughs> Abi çok çılgınım ya.
You in a hurry?
Vallahi çok çılgınım ha. Vuramıyorlar böyle. İt gel gel.
Grove Street family suck ass.
Vallahi vuramıyorlar böyle. Oyun bug'da. Bakayım yürüyünce vuracak.
Grove wear snitch jackets.
Bakalım. Ya ama ya neden böyle oldu ya?
Police officers coming raise up.
Neden neden?
Top off over there, boy.
Neden böyle oldu? Hadi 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 asıl. Hadi gideceğiz. Hadi. Hadi sene çocuk. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz yemin ederim ya. Hemen şu şey tanıtımı geçeceğim hemen.
Where you off to in such a hurry, baby?
Lan. Geç geç geç.
He's so down for the hood, he ignore me.
İzledik çünkü.
You on grand or something?
Hiçbir şeye takılmayacağım ya. Abi ben bu görevdeyiz ya. Polisin, ay polisin.
Watch for those rollers as I tag this up.
Polisin ne şeyi var? Götü hoş ya polis.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Time for this shit, move.
Hemen hemen hemen. Görevi hemen bitireceğim. Hemen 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 hemen. Hiç çılgınlık, tarzanlık falan yapmayacağım. Hemen bitireceğim.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Üstüme atlıyor la adam. Çıldırmış.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Uf, uy, arabanın üstünde kaldı. La keke ne yapıyorsun sen orada? <laughs> Sivit ağzına sıçtı onu.
Ah, you real kind.
You just made me spill my trunk.
Oh, silahımız da oldu.
Oi, oi.
Karı ne
Oh, what was you saying?
Loco or something?
yapıyorsun karı?
What are you, a tecato?
Ula memelere bak memelere.
Pull my ride up.
Ula. Karı ne yapıyorsun ya?
Mucha animal.
<laughs> Neyse.
This way I look nice.
Şu.
Bu giymiş olanlar sen, bunlar senin ezeli rakibin.
What the fuck?
Bir problem var kardeş.
Get that fool!
Varsa söyle yani. Gel gel.
Now this is gonna crack you up.
HS mi istiyorsun?
A gun.
HS mi istiyorsun ha? Ha al al. Ha HS mi istiyorsun ha? Ama kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gene polislerden olmasa hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. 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 Hayır hayır. Ha polis gitti. Abi benim polisleri alıp veremediğim ne var ya? İkide bir geliyorlar ya. İki adam öldürdük, ne olacak? Hadi sana. Tamamdır.
Carl, quick, get in!
Os.
I don't call this being a star.
Oo. O.
You gotta pay to touch, honey.
O. Demire vurdum lan. Gel bir tane tokat atayım da öyle git.
I warn you, I don't give a fuck.
Oo, benle kapışacaksın. Ha cesur kız. Cesur kız seni. Hadi. Hadi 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 hadi.
Who do you think you're pushing?
Hadi. Aa, aa, aa.
Ah, you so kind.
Aa, you so kind.
These Yanks, they're nothing.
Tamam şimdi basıp gidelim.
Get us back to the hood, CJ. I ain't gonna say I told you so.
Hop. Ben arada bir şuradaki adamları öldürüp para kasarım ha.
CJ, I warned you.
Oo.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
Freddy ile aram yok.
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Crash bu polisler oluyor.
Here, get yourself a beer or something.
Ha söyleyeyim de yani.
I'll catch up with you.
Seninle yakalayacağız.
Do you
Amaç ne?
Hoes is out, homie.
shower in doo-doo?
Gel. Gel, sende çok para var.
This ain't my usual mode of business.
Sende çok para var çocuk. Ha, az para varmış.
Is this for me?
Gel sen de gel. Gel hadi gel.
I'm sorry about this.
Hadi gel. Hadi gel kapışalım hadi. Hadi hadi hadi. Oh sol kroşe hadi. Hadi. Hadi sene çocuk. Hadi sene.
I smoke 'cause it gives me knowledge.
Hadi gel çüküne vuracağım seni gel. Heh, al çüküne vurayım al, al.
You got heart, huh?
Hiç para yok mu sende? Keş seni.
Deb diyelim bakalım ne diyorlar bize. Ne var la?
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Oha orospu.
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just they bitch.
Oha ne diyoruz la biz?
You watch your tone, boy.
Ne kadar da küfürbazız.
Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Nasıl dersen bitch. Gene Sweet var, hemen Sweet'e gene girelim.
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
I don't know, man. What's up, y'all?
What's up, CJ?
What's cracking?
Man, all they care about is smoking and money.
You can't knock a homie's hustle, sweet.
Man, them marks ain't soldiers.
Gene Ryder orada uyuşturucularla,
They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
sigaralarla takılıyor. Kafayı bulmuş adam artık.
All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
You're naive, my friend. We gotta keep our focus.
We need some backup. You seen Beat Up?
Nah. But him and the homeboy Bear, they be good to have on our side.
Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Big Bear. Koca Ayı'ya gidiyoruz. Koca Ayı da bunların eski arkadaşı falan olabilir.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Ha yok. Biz şeye gidiyoruz ya.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Uyuşturucuları hoplatmaya gidiyoruz.
No wonder the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly, Grove Street don't bang no more.
Aynen uyuşturucuya gidiyoruz. Ben şimdi bir tane adamla kapışacağım. Kapışmayı çok seviyorum.
Yeah, just get blown.
Mahalledeki, ay mahalledeki de bu sokaktaki adamları durduk yere daldığımdan da görebilirsin tabii.
For sure.
Oyunda ne kadar çok kapışmayı sevdiğimi.
Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Open up! You sure he still live here?
Aynen. Ya ben ne diyorum?
Fool, I told you this it.
Open up!
Big Bear'a mı geldik? Adam mı dövmeye?
Who the fuck is it?
Big Bear'a geldik biz.
CJ, fuck you want?
Bir de uyuşturucuya.
And get the fuck out of here.
Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga?
For Life.
The only thing that matters is the hood, homie.
For Life'ı da diğerki bölümlerde.
But you'll never understand what getting this money is like.
Ne bileyim ya, For Life.
You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool.
Hey, Bear? Big Bear, that's you?
Ne var böyle? Tövbe estağfurullah.
Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear?
Hell yeah.
Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oh, no, man.
Oh, man. Bear, come on.
Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around.
Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
Punkçı sensin la. Zenci.
Zenci de sana yakışıyor ha.
It's just fucked up.
I see what you mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Aa, git de satıcıyı hallet. Aynen biz şimdi kapışıyoruz adamla. O hemen yapacağız adamı. Şunu kapatayım. İşte.
Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies.
Oha sen kime satış yapıyorsun oğlum? O bizden birisi. Bak. Gel la buraya gel gel gel.
Hey, partner, I'm working, man. What you...
Gel.
What's your problem now?
Oç gel gel gel.
It's me.
Gel yumruğa gel. Almışsın eline sopayı hadi. Hadi sana. Hadi al çocuk al. Hadi.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place.
Bu adamları bir de sokakta görürsek çok para.
It's just across the tracks there.
Yani öldürünce çok para çıkıyor içinden.
Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Hey, grab hold of that bat over there.
Hey, what you waiting around for?
Şimdi.
Man, we on a serious mission now.
Tırırın, tın tın. Tın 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 tın.
Man, ooh, wee.
Hadi bakalım.
Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Heh, girelim.
Good afternoon, baller dope pushers.
O orada olay oluyor.
Grove Street OGs come to do damage.
Olay oluyor orada ha. Karıya bak hemen kalktı ama ya.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
What's happening, boy?
Gel sen gel.
Ninja these motherfuckers.
Gel. Gel satıcı gel. Gel gel.
I'm warning you, motherfucker.
Gel hoş gel. Gel annen annen. Gel annen. Gel annen.
Say, man, you can't be doing that to me.
Annen annen. Gel sen gel. Sen de gel gel. Gel oç.
Me and you, what's happening? Huh?
Ya Ryder çık şimdi sana vuracağım ya.
Oh. Hey.
Gel gel. Of ne geçirdim be Ryder'a. Bir şeyin yok değil mi? Bak karı sen ne yapıyorsun burada? Oo ben de otursam bana da yaparsın. Hadi. Hadi sene.
You just gonna mash on a bitch, huh?
Kalksan. Tamam kalkmasan kalk.
Go on, run away, homie.
Bize ne ama. Bize ne. Bize ne. Bize ne. Çocuk. Neyse gel gidelim. Sinirden Ryder'a da vuracağım şöyle. Gel bir tane tokatlayayım seni.
You should have stayed at home.
Who you think you touching, homeboy?
Sus lan. Çık lan önümden. Heh.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Karşılarında Grove Street ailesi var.
For sure, homie.
Polisin arabayı almayalım.
And what's more, you ain't run out on me.
Şimdi polisin önünde araba çalarsak da gelir.
Times change.
Ama olsun.
Oh man, they gonna be mad at us.
Sikimde değil. Gel la buraya. Gel la buraya.
Hey, Buster, wait up.
Oç ya. Oç ya. Heh, gel Ryder gel.
Let go, let go. Okay, okay.
Gel gel.
Young Buster, what the hell?
Bir de prenses gibi bekliyor bizi. Lan sen git oç.
And I warn the gang later. But for now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Oh, my fucking ride!
Uf ne geçirdim la ben. Adam kıçını çekip geçirdim ya.
You Mort?
Vay. Böyle yapacağım ya. Dur böyle gireceğim.
Asshole!
Hop. Hop. Girdim.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Şimdi artık bu mekana onları bırakamayız.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Later, homie.
Hey, baby.
Gene saygınlık arttı ya. Seksi cazibe ne lan? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar hemen save'imizi yapıp bu bölümü de sonlandıralım. Ryder'a şöyle. İzlediğiniz için <laughs> ya izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum atmayı ve bana abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için hadi bay bay. Ne diyorum ben?